Evladım. Anneanne. Kızım. Canım torunum. Uy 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 yanaklarını yerim ben seni. Bir de deniz kızı giymiş, vay vay vay. Anneanne o öyledir, deniz kızı giyiyor hep. Ya kızım. Al şunu. Kızım da kızım da kızım da demekten. Bıktım artık ya kızım demekten. Kızım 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 demekten bıktım yani. Bıktım kızım demekten. Kızım kızım diyorum ya. İki saattir kızım kızım diyorsun. Bu çok saçma, anladın mı yani? Yani böyle şeysin gibi hissediyorsun. Hissediyorum. Ay. Ne yapıyorsun bugün? Ne yapayım? Torunum ya. Bugün de şey olduğum gibi şey ya. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.